Metasav kanalına hoş geldiniz. Bu videoda denizaltı filolarının dünya çapındaki dağılımına bakacağız. Denizaltılar, denizlerin gizemli derinliklerinde stratejik öneme sahip araçlar olarak tanımlanmaktadır. Denizaltılar, çağlar boyunca denizcilik tarihinde gizemli ve stratejik öneme sahip olmuştur. Bu alt deniz araçları sadece savaş stratejilerini değil, aynı zamanda uluslararası politikayı da etkileyen bir faktördür. Denizaltılar düşman hareketlerini izlemek ve istihbarat toplamak için ideal araçlardır. Bu araçlar ticaret yollarını denetleme, düşman gemilerini izleme ve denizaltı karşıtı operasyonlar düzenleme gibi çeşitli askeri ticari amaçlar için kullanılabilir. Bu videoda çeşitli ülkelerin denizaltı filolarının sayısal büyüklükleri üzerinde duracağız. Hazır mısınız? O zaman dünyanın denizaltı filolarının gizemli dünyasını keşfetmeye başlayalım.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.